İstanbul Ticaret Üniversitesi tarafından geleneksel olarak düzenlenen Kariyer Günü etkinliğine bu yıl yüz on firma ve binlerce öğrenci katıldı. Etkinliğin açılışını İstanbul Ticaret Odası Meclis Başkanı Doktor Erhan Erken, İstanbul Ticaret Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Doktor İsrafil Kuralay ve İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Abdülhamit Avşar gerçekleştirdi. Fuara katılan şirketler adına fidan bağışında bulunan İstanbul Ticaret Üniversitesi yönetimi, fidan bağış sertifikalarını fuara katılan şirket temsilcilerine takdim etti.